İzmit Belediyesi uzun süredir araç kiralamak yerine satın almayı tercih ediyor biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde de 76 milyon liralık yatırımla 16 adet yeni hizmet aracı alındı. Bunların içinde 10 adet çöp kamyonu var, bir adet transit kamyonet var, 4 adet gluton yol süpürme aracı var, bir adet de aerozol su tankeri alındı. Belediyenin bu tutumunu nasıl buluyorsunuz?
10 numara 5 yıldız. Neden diyeceksen böyle yapmakla hem ekonomiye sahip çıkıyorlar hem de yani bu büyük şehrin, ben ne AK Partiliyim ne CHP'liyim. Ben bir vatandaşım. Büyükşehir'in yapmış olduğu israfları tüm Türkiye görüyor. Ki burada da hala da bunu yapıyor. Ama böyle milletin cebini doldurup kiralatacağına kendi alıyor bünyesine, İzmit Belediyesi en güzelini yapıyor. En mantıklısı, en akıllısı Fatma Kaplan'ın yaptığı olay. Kimseye parasını yedirtmiyor. Kendi bütçesinden ayırıyor, alıyor ve de bakıyor dalgasına. Kiralamayacak abi. Kendi bünyesine alacak. Herkese de ekmek kapısı açtı bak.
Yani ben şimdi belediyenin şeyini bilmiyorum. Bunların alınmasının amacı hizmet etmekse tabii ki halka hizmet için harcamalar yapılmalı ama yani satın almak bünyede kalacağı için bence daha mantıklı. Yatırım yapılmış gibi bir şey oluyor. Zarar etmiyor ama kiralık sürekli muhtemelen giden bir para var. Sahip olamadığı için de. Çünkü sahip olduğunuz zaman onu değerlendirme şansınız var. Ama kiraladığınız zaman muhtemelen para uçup gidiyor diye düşünüyorum. Ben destekliyorum. Ben kesinlikle doğru bir şey yaptığını düşünüyorum.
Mantıklı. Kiralama, hani o mal senin oluyor. Boyuna para vermeyeceksiniz. O çok önemli. Bir de gerekli bunlar.
Bence çok olumlu, olması gereken. Yani en başta olması gereken bir tavır bence. Destekliyorum sonuna kadar.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel buluyorum.
Aynen, ben çok güzel biliyorum. Zaten onu destekliyoruz biz.
Biz de oradaydık o gün zaten.
Kim güzel hizmet veriyorsa destekliyoruz. Kim güzel hizmet veriyorsa. Yeter ki Kocaeli'ye iyiliği olsun.
En güzeli ya.
Kendi malımız için olmasa. Kendi malımız
Bir sene sonra zaten amorti eder onu ya.
Kendi malımızı kirayla alıyoruz. Öyle bir şey var mı ya?
Sonuna kadar destekçiyiz Fatma Hanım'ın.
Çok iyi buluyorum yani. Zaten böyle olması lazım yani. Kiralarken dünya kadar para ödeniyor. Şimdi en azından böyle kendi malımız, kendi araçlarımız çok daha güzel olur. Bence hizmet bu yani.
Valla satın almak, yani belediyeye ait olması çok güzel bir şey bence. Ben de eskiden mesela gidiyordum, araç kiralıyordum ama ne oluyordu? Verdiğim para gidiyordu. Ama satın almak tabii ki iyi yani. Şu anda ben de hep satın alma taraftarıyım yani. Bilhassa belediyelerin kendi malları olması daha iyi araç olarak işte. Tabii yani o para gidiyor, yanıyor yani. Sonuçta aldığın zaman bir şey alınca senin oluyor. Süresiz kullanıyorsun. Hani kira ödemiyorsun. Bence mantıklı tabii. Tabii ben kendi açımdan konuşuyorum.
Çok iyi oldu tabii ki. Ne halkın araçları oldu yani, hepsi halka ait onların. Çok iyi, hizmetleri de güzel Fatma Hanım'ın. Desteklemek lazım bence.
Kiralamak israftır diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Zaman içerisinde amortisman yapar zaten o.
Vallahi ben bu saydıklarınızı İzmit Belediyesi'nde yaşamadığım için bilmiyorum fakat alması güzel bir şey yani, heykel dikmesinden iyidir.